Özgür abi merhaba, nasılsın?
Merhaba Atilla, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Bugün farklı bir konsept düşündüm.
Eyvah.
Anılardan konuşuyorduk, geçmişten konuşuyorduk, geçmişte yaşananlardan konuşuyorduk.
Doğru.
Bu sefer geçmişte yaşananların bizde bıraktığı etkilere bakalım.
Ne demek istiyorsun? Çok mu genel oldu bu?
Geçmişte yaşanan, yaşayan ya da yaşamış, şu anda yaşıyor olan dünyanın en iyi satranççıları arasında.
Ha, gelmiş geçmiş en iyi. Yani İngilizce tabirle GOAT, Greatest of all time, değil mi? Hani
Evet. Sence gelmiş, geçmiş en iyi satranççı kim?
şimdi önce tabii şerhle başlayacağız. Çünkü neden? Buradaki zorluk, hani bütün spor dallarında bu konuşulur. Gelmiş geçmiş en iyi kim? Her dönemin dominant oyuncusu bir önceki döneme göre farklı koşullarda yaşamış oluyor. Dolayısıyla farklı dönemleri karşılaştırmak aslında zor bir iş. Hatta benim de sevmediğim bir iş. O yüzden olabildiğince net bir cevap vermemeye çalışacağım. Çünkü burada farklı kriterler ön plana çıkabilir.
Mesela
En uzun süre kim dünya şampiyonu kalmış? Birinci soru. İkinci soru Lasker 27 sene 1894'ten 1921'e kadar.
Lasker miydi? Lasker.
Ama Lasker'deki sıkıntı şu. Yani Lasker'deki sıkıntı derken vallahi şimdi çarpılacağız.
<laughs> Yani neden bu kadar uzun süre?
Nasıl bu kadar uzun süre dünya şampiyonu kalabiliyor? Bir o dönemde FIDE daha henüz kurulmamış olduğu için Lasker istediği zaman istediği rakiple oynayabiliyordu. Yani hatta bazı dünya şampiyonu maçlarındaki rakiplerin kötü zamanlarında oynadığı veya belki dünyanın en iyi ikinci oyuncusu aday olmayacağı zamanlarda oynadığı da konuşulur. Bir de tabii araya 1914-18 yılları arasındaki Birinci Dünya Savaşı da giriyor. Aslında yani Capablanca ile maça çıktığı zaman ünvanını da bırakmak istiyor maça çıkma. Belli bir yaşa da geldiği için. Böyle bir durum da var ve ama 1921'de Capablanca'ya kaybedip ünvanını devrediyor. Şimdi Lasker'in olduğu konuşulabilir. 27 sene çok uzun bir süre ama işte orada araya giren süreler, maçların kimlerle oynandığı, dünya şampiyonu maçları.
Nerede, ne zaman, hangi form durumunda?
Aynen öyle. Yani bir oyuncuyla zirve anında oynamadığın zaman o zaman tabii o tartışma devam edebiliyor. Dolayısıyla bence Lasker değil cevap. Tabii bir de şu var.
Süreyi eledik o zaman.
Süre bence, yani süre tabii ki bir faktör ama sürenin dışında ne kadar uzun süre domine ettiği, ne kadar uzun süre hakim olduğu, çağdaşlarına ne kadar üstünlük kurduğu ve tabii ki çağdaşlarının oyun seviyesi de. Çünkü sonuçta günümüze yaklaştıkça her oyuncunun sahip olduğu bilgi miktarı arttığı için biraz bir ilerleme oluyor. Ama bu ilerleme, yani geçmişin oyuncuları daha kötü deyip kestirip atmak doğru olmaz bence bu ilerlemeye bakarak. Çünkü hani sonuçta herkes kendi zamanının koşulları içinde değerlendirilmeli. İşte Stein'itz'in Mega Database açıp açılış hazırlığı yapma imkanı yoktu.
<laughs> Ama rakiplerin de yoktu.
Öyle düşünmek lazım. Aynen öyle. Rakiplerin de yoktu. O yüzden hani kendi içinde o dönemdeki oyuncular eşit şartlarda demek lazım. Tabii şimdi bu hakimiyet kurma konusuna gelince açıkçası en dünya şampiyonu olma süreçleri ve dünya şampiyonu olduktan sonra en fazla hegemonya kuran oyunculardan birkaçı geliyor aklıma. Bunlardan bir tanesi Alexander Alekhine. Özellikle dünya şampiyonu olduktan sonra. Çünkü dünya şampiyonu olmadan önce aslında Capablanca favori görülüyordu 1927'de oynanan dünya şampiyonu maçında ama Alekhine bir sürpriz yapıp kazanıyor. Daha sonra ikinci maç oynamıyorlar ki bu da bir tartışma konusu. Alekhine rakiplerini rahatça yeniyor. Bogolubov'la oynuyor.
1935'te Euwe'ye kaybediyor. Sonra 2 sene sonra geri alıyor ünvanını 1937'de. Dolayısıyla Alekhine aslında oldukça uzun bir süre dünya şampiyonu olarak kalıyor.
Arada bir es vermiş sadece.
1927'den 1935'e kadar ve hani bir de 1937'den 1946'daki ölümüne kadar.
8 sene
Ama orada da tabii 2. Dünya Savaşı 1939 ve 1945 yılları arasında olduğu için o da biraz tartışmalı. Gelelim Botvinnik'e. Hani Botvinnik de mesela 19 sene dünya şampiyonu kalıyor. 1948'den 19 değil özür dilerim 15 sene. 1948'den 1963'e kadar. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Botvinnik iki defa ünvanını kaybediyor. Önce 1957'de Smyslov'a, ondan sonra 1960'ta Tal'e kaybediyor. Ama o zaman FIDE şöyle bir kural koyuyor. Artık 2. Dünya Savaşı'ndan sonra 1945'ten sonra FIDE Dünya Şampiyonluğu organize etmeye başlıyor. Ve Dünya Şampiyonu ünvanını kaybettikten sonraki bir yıl içinde kaybettiği kişiyle bir rövanş maçı yapma hakkına sahip oluyor.
ve geri alıyor.
Ve geri alıyor. Ve Botvinnik sistemin bug'ını buluyor. Önce Smyslov'u yenip geri alıyor ünvanını. Ondan sonra Tal'i yenip geri alıyor. Burada hatta şöyle bir şey var. Botvinnik mühendislik kariyeri var Botvinnik'in aynı zamanda. Ve hani işte uzun aralardan geri dönüyor. Ondan sonra kaybediyor. Bir sene sıkı hazırlanıyor. Geri alıyor ünvanını. Ama bunu 1963'te Petrosyan'a karşı yapamıyor. Dolayısıyla rövanş hakkı olmasaydı Botvinnik bu tartışmanın içine dahil olabilir miydi? Hani açıkçası Botvinnik benim favori dünya şampiyonlarından birisi. Modern satranca etkisi çok büyük. Hani modern satrancın babası diyebiliriz. Kasparov'un da kendisi hocası aynı zamanda. Ama yine de bence Botvinnik benim en sevdiğim dünya şampiyonu olmasına rağmen bu tartışmada bir numarada değil.
Bir numarada değil.
Biraz geri saralım. Capablanca bu tartışmada çok yer alır.
O da benim favorim.
Çünkü senin favorin.
<laughs>
Neden? Çünkü Capablanca aslında böyle hani satrancı çok teorik yaklaşan birisi değil. Pratik bir oyun. Gel abi seni yeneyim diyor yani. Öyle bir adam. Ve yani müthiş bir yeteneği var. İşte o sade konumları harika oynuyor.
Kazanması, zorlaması çok heyecan uyandırıcı yani.
Aynen öyle. Ve çok doğal bir şekilde akıyor. Ama Capablanca'daki durum da şu: bir süre hiç yenilmiyor. 6-7 yıl hiç oyun kaybetmiyor. Ama şimdi bu günümüzden bakılınca sanki çok olağanüstü gibi gözükse de aslında 1920'lerde bu kadar çok satranç turnuvası oynanmıyor. Yani Capablanca ile Kasparov'un ya da Carlsen'in bir senede oynadığı oyun sayısını karşılaştırınca oyun sayısı daha düşük çıkar. Capablanca da yenilmesi çok güç bir oyuncu, o da şüphesiz. Ama açıkçası o dünya satrancına hakim olduğu, hani dominasyon kurduğu süre aslında kısa. Şimdi Capablanca'dan tekrar yakın tarihe doğru geliyoruz.
Botvinnik'ten sonra
Botvinnik'e geçiyoruz. Bu tartışmada en çok yer alan sorunun cevabı olmaya da iki dünya şampiyonuna geliyoruz. Hatta 3 diyelim. Bir tanesi Bobby Fischer. Fischer yani 1972 ve 75 yılları arasında dünya şampiyonu oluyor ama o Fischer humması dediğimiz rakiplerini ezip geçtiği dönem aslında kabaca 1970'ten sonra başlıyor. O Spassky'nin karşısına 72'de çıktığı döneme geliyor.
çıkmadan önceki 2 sene.
İşte Taimanov ve Larsen'i 6-0 yendiği dönem.
Petrosyan'ı, yani doğru dürüst oyun kaybetmiyor Petrosyan. Gelmiş geçmiş belki yenilmesi en zor oyunculardan biri. Petrosyan'ı mahvediyor. Ama o dönemde hani Fischer ezip geçiyor çağdaşlarını. Spassky'yi de yeniyor. Dünya şampiyonu oluyor ama ondan sonra sırra kadem basıyor. Bir daha satranç oynamıyor. Ünvanını da Karpov'a maç yapmadan devrediyor. Hatta Kasparov hani Türkçe'ye sadece bir cildi çevrildi benim ustalarım adıyla. My Great Predecessor serisinde, yani benim büyük seleflerim serisinde şöyle diyor. Kasparov ile Fischer birbirlerinden çok hoşlaşmıyorlar işin açıkçası.
Kasparov nerede gördü de hoşlanmadı Fischer'den.
İşte Kasparov Fischer hakkında söylediği şeyler var.
<laughs> Yani.
Hani sadece satranç oynayan tek yönlü bir adam falan diyor. Tabii bir de ikisi de bu GOAT tartışmasının içinde oldukları için belki doğal bir şey de var. Nasıl diyeyim? Mesafe var yani, rekabet kaynaklı.
Aynen, aynen öyle.
Ve hani Kasparov kitabında şöyle yazıyor. Aslında diyor.
İçten içe de Kasparov sevmiyormuşum ben, bunu anladım ya.
Evet, o çıkıyor.
<laughs> Galiba ben Kasparov sevmiyorum ya.
Her videoda o çıkıyor ortaya yani. Aslında ben daha Kasparovcuyum senden ama kurban gittim vallahi.
<laughs>
Sevgili Satranç 365 izleyicileri, aslında ben Kasparovcuyum.
Benimkine daha sıra gelmedi ama. Daha benim asıl favorime en son geleceğiz.
Eyvah eyvah eyvah, kim çıkacak?
En son geleceğiz.
Kim çıkacak çok merak ediyorum. Euwe mi yoksa?
<laughs> Hayır hayır.
Ha, tamam peki. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi Fischer dünya şampiyonu olduktan sonra bir daha satranç oynamıyor. O dominasyon süresi de birkaç sene, 2-3 yıllık bir süreden bahsediyoruz. Bence hani hakimiyeti çok net ama Fischer de bu tartışmada tarihin en iyisi kriterine uymuyor. Şimdi benim iki tane büyük adayım var açıkçası. Bir tanesi Garry Kasparov, öteki de Magnus Carlsen.
Evet, benimki geldi.
Yani geldi Carlsen.
<laughs>
Tabii 30 yaşın altındaki herkes Carlsen'cidir diye tahmin ediyorum.
Yok, herkes değil. Nedenini açıklayacağım. Sen neden Kasparov olduğunu söyle, ben neden Carlsen olduğunu söyleyeyim.
Peki konuşalım. Konuşalım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Aslında basketbolla çok benzer bir durum var burada ve Kaan Kural mesela hep yayınlarında söyler. Michael Jordan, LeBron James karşılaştırması. Hani Michael Jordan'a dominasyon kriteriyle bakar, süreklilik kriteriyle bakar. LeBron James'e de aynı kriterle bakar. LeBron James'e süreklilik açısından bir paye verir. Michael Jordan'a da dominasyon açısından paye verir. Bunu ne açıdan benzetiyorum? Bir kere hani Kasparov kişilik olarak, satranca yaklaşım olarak çalışacağım, hazırlanacağım, herkesi ezeceğim yaklaşımı aslında biraz da Kasparov olan bir şey. Kasparov sanki böyle Michael Jordan figürüne daha çok benziyor. Hep böyle gelir bana. Yani hep yazıp çizdiğimde de böyle anlatırım. Yani gerek geçmişte gazete köşelerinde, gerek dergilerde yazdığım yazılarda. Çünkü Kasparov 1985'te o Karpov gibi büyük bir ismi yenerek dünya şampiyonu. Bu arada Karpov da bu tartışmada olabilir.
Hı hı.
Ona ayrıca gelelim. Çünkü yani işte çok aday var. Konu uzadıkça uzar. Şimdi Kasparov 1985'te dünya şampiyonu oluyor. Ondan sonra 2001 yılında Kramnik ünvanını kaybediyor ama satrancı bıraktığı noktaya kadar bir numara kalmaya devam ediyor Elo listesinde, dünya sıralamasında. Bu bir hakimiyetin işareti. Hatta Kramnik'e dünya şampiyonu ünvanını kaybediyor. Kısa bir süre sonra Kazakistan'da Astana'da bir süper turnuva oluyor. Orada Kramnik o dünya şampiyonu maçını kaybetmesine sebep olan Berlin varyantını mahvediyor. Yani hani Kasparov ne kadar rekabetçi olduğunu da gösteren bir şey. O açıdan bana biraz Jordan'ı hatırlatıyor Kasparov. Hani biraz da rakipleriyle olan iletişimi, biraz negatif bir iletişimi de var çünkü satrancı bırakana kadar çok saygı uyandırmış olsa da. O yüzden sanki Kasparov hem uzun süre hakim olması, hem dünya şampiyonu olması, hem de satrancı bıraktığı noktaya kadar ya dünyanın en iyi oyuncusu olarak görülmesi ya da o tartışmanın mutlaka içinde olması nedeniyle benim cevabım açıkçası Kasparov.
Ya benim burada baktığım kriter diyeyim, tek kriter diyeyim. Şimdi bir oyuncuyu iyi yapan şey nedir?
En iyi yapan.
En iyi yapan şey nedir?
Nedir?
Bence rakipleridir. Rakiplerin ne kadar kaliteliyse, ne kadar güçlüyse sen o kadar güçlü olmak zorundasın. Neden? Zirveye çıkmak zordur ama orada kalabilmek çok daha zordur.
O zaman bu tartışmayı ben kazandım çünkü Kasparov'u Kasparov yapan aslında o Karpov'la olan efsanevi rekabetidir. Yani o 84-90 arasındaki maçlar Kasparov'u bir oyuncu olarak dönüştürür.
Kesinlikle katılıyorum. Ben Karpov'a kesinlikle bir şey demiyorum.
Çünkü Karpov o kadar büyük bir virtüözdür ki yani oyun sonu tekniğiyle, konumsal anlayışıyla o Kasparov'la olan yaptığı maçlar sayesinde Kasparov da olgunlaşır.
Buna katılıyorum.
Kasparov'u bu kadar büyük yapan aslında Karpov'la olan rekabet.
Buna kesinlikle katılıyorum. Sadece benim burada dikkat etmeni istediğim bir şey var.
Eyvah.
Teknoloji çok gelişti, katılıyor musun?
Doğru.
Mega database'ler, yani bilgiye ulaşım artık çok daha kolay.
Evet.
Ve de şu anda top 10'daki insanlar bilgi açısından gerçekten çok donanımlılar.
Hı hı.
Yani neredeyse Kasparov'un zamanında düşündüğümüz zaman o bilgiye ulaşım günümüzdeki gibi değil. Ve şu anda o klasmandaki oyuncular ciddi anlamda neredeyse aynı şeyleri biliyor olabilirler.
Geliyoruz Magnus Carlsen'e. Peki o zaman şöyle diyeyim ben de sana. Magnus Carlsen bu tartışmada var tabii ki. Magnus Carlsen 2010'dan beri aralıksız dünya sıralamasında bir numara. Yani dünyanın en yüksek elolu oyuncusu.
Kariyeri daha bitmedi ama.
Kariyer bitmedi.
Ben de diyorum ki kariyeri bitmemesine rağmen iz bıraktı.
Yok artık LeBron James diyorum ben de sana.
<laughs> İz ama ciddi anlamda ben şunu düşünüyorum. Carlsen yarın satrancı bıraktığını açıklasın. Sence bu senin tabirinde GOAT dediğimiz olayda ilk üçte mi senin gözünde Carlsen?
Herhalde ilk üçte olacaktır. Ama işte burada şöyle bir şey var. Şu an Carlsen'in kariyerinin tam olarak ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Ve hani Magnus Carlsen 2013 yılından beri aralıksız dünya şampiyonu. Tabii biz bu videoyu çekerken henüz Magnus Carlsen'le Jan Nepomniachtchi karşılaşmamıştı. Ama Carlsen önce Anand'ı yendi dünya şampiyonluğunu kazanırken. Sonra ünvanını Anand'a karşı korudu. Daha sonra Sergey Karyakin'i yendi. En sonunda Fabiano Caruana'yı yendi. Eğer Nepomniachtchi'yi de yenmiş olursa aslında kendi çağdaşlarının hepsini yenmiş olacak.
Ve de ne... Biz bu videoyu o maçtan önce çekiyoruz. Belki şu anda yendi ya da yenildi bilmiyoruz.
Evet, deşifre ettim.
Onu da belirtmiş olalım.
Yani yaş tahtaya basıyoruz.
<laughs> Aynen, tehlikeli sulardayız şu anda.
Yaş tahtaya basıyoruz. Tehlikeli sularda yüzüyoruz. Ya tabii şimdi o maçın da sonucundan bağımsız olarak eğer kazanmış olursa zaten bu tartışmada kesinlikle bir yeri olacak. Kaybetmiş olsa bile tartışılabilir. Özellikle hani modern satranca ulaştığı seviye. Ama bana sorarsan Carlsen eğer Nepomniachtchi kendisini yenememiş olursa aslında çok büyük bir rekabet görmüş olmayacak. Yani Carlsen'in bir Karpov'u yok. Kasparov'un bir Karpov'u var ama Carlsen henüz Karpov'unu bulabilmiş değil.
Evet, buna katılıyorum. Ama Kasparov'un da sadece Karpov var diyorum.
Öyle de işte o kadar büyük bir rekabet ki o tarihin en büyük rekabeti.
Katılıyorum ama tek kişi.
Aleyhine nasıl Capablanca'sı var.
Tek
Botvinnik'in nasıl Smyslov var? Magnus Carlsen'in kimsesi yok.
Magnus Carlsen'in evet top olarak yani gerçekten dişe diş onunla hani ondan ünvanı alırsa şu kişi alır diyebileceğimiz bir tek isim yok. Birçok isim var ama tek isim olmasa her zaman o ismin Karpov gibi, hani Karpov Kasparov gibi gerçekten başa baş dişe diş bir rekabet. Carlsen'le daha o rekabeti sağlayabilecek bir isim çıkmadı. Ama onun altında 10 tane isim sayabilirim sana. Ama Kasparov'da bunu saymazsın.
Hiçbiri bir Karpov değil.
Değil, değil. Buna katılıyorum zaten. Değil.
O yüzden bu tartışmayı bana asla Carlsen gelmiş geçmiş en iyi oyuncudur dedirtemezsiniz.
Ama
<laughs>
Carlsen hani gelmiş geçmiş en iyi oyuncu mudur? Şüpheli. Ama buna Kasparov mudur? O da şüpheli bana. Daha ben net net bir şekilde
Atilla, söylediklerine dikkat et.
ben şöyle düşünüyorum. Eğer ben bir insana gelmiş geçmiş en iyi oyuncu diyorsam o insan dokunduğu taşı oynayacak.
Oo, çok ağır oldu bu. Kavgada söylenmez.
<laughs>
Dislike buton, dislike'ı görüyorum şu anda. Sen kanalı kapattıracaksın, anlaşıldı.
Yanlış mıyım? Yani sonuç olarak dünya tarihinde gelmiş geçmiş en iyi oyuncu diyoruz. Belki haddime değil,
Abi tamam, iki tane tuşe, iki tane hamle geri aldı diye tarihin en iyi oyuncusunu inkar edecek halimiz yok.
tarihin en iyi oyuncusu demek sadece tahtada oynadığı en iyi hamleyi yaptığı ve maçları kazandığı için mi biz en iyi oyuncu diyoruz?
Evet.
Hiç. Benim nazarımda en iyi oyuncu o değildir.
O ben sporcunun aman diyeyim, aman diyeyim, yanlış yerlere gidiyoruz.
Zeki, çevik ve ahlaklısını severim. <laughs>
Yapma, gözünü seveyim bak. Yani şöyle, bu tartışmanın bence kesin bir cevabı yok, onu da söyleyeyim. Ama en uzun süre en üst düzeyde kalan, en fazla dominasyon kuran çağdaşları üzerinde isim bence Kasparov. Bu nedenle hani bu payı şu ana kadar hak eden kişi yani kesinlikle Kasparov. Ama Carlsen buna bir aday olabilir. Hele hele henüz sonucunu bilmediğimiz Nepomniachtchi maçını kazanmış olursa tabii ki bu tartışmaya daha iddialı hale gelir.
İşte burada benim dediğimle çelişiyorsun ama Özgür abi.
Hayır daha yani bak ama Atilla şöyle bir şey var. Daha Karpov da 10 sene dünya şampiyonu kaldı. Karpov da Korchnoi çok zor savaşlardan çıktı.
Tamam.
Ve üstüne hani bir de biliyorsun hani oynamadan dünya şampiyonu oldu ama tarihte en fazla uluslararası turnuva kazanan isim de Karpov. Yani Karpov çok oynayan bir dünya şampiyonuydu. Yani turnuvalarda domine etti. Şimdi dünya şampiyonluğu tartışmalarında veya dünyanın en iyisi kim tartışmalarında sadece maçlardaki performans değil, çoğu zaman turnuva performansına da bakılır.
Ya.
Şimdi bu performansa bakınca Kasparov da Carlsen de çok dominant. Karpov da çok dominant.
Dominant olmasındaki etkeni soruyorum. Neden dominanttı?
Şimdi Carlsen için bence Carlsen'in sorunu belli.
Şimdi hayır, yani şundan bahsediyorum.
Carlsen'in Karpov'u yok.
Karpov yok, buna katılıyorum. Ama Kasparov'un da Carlsen'in şu an şu günkü rakipleri yok. Yani dünyadaki ilk 10 isim Carlsen'e karşı kafa tutamaz bir seride, bir maç serisinde hani başarılı olamaz belki.
Hı.
Maçta başarılı olamaz ama oyunlarda puan alma şansları yüksek denebilir. Çok yüksek olmasa da yüksektir. Ama Kasparov da sadece maçta Karpov puan alabilir, maçı kazanabilir. Ama onun yanında ondan şimdi
Tabii üçüncü isim bir süre eklenmiyor. 90'ların ortalarında artık Kramnik ve Anand ekleniyor ama
ben de bundan bahsediyorum. Sadece tek bir insan yeterli mi rekabet için?
yani çok büyük bir rekabet ve hani o iki isme uzun süre kimse yaklaşamıyorsa bence evet.
Bunu kabul ediyorum bu arada yani. Bunu kabul ediyorum.
Bence evet.
Bilmiyorum. Bana göre
Yani o yüzden Carlsen bir 10 sene daha dünya şampiyonu kalsın. 10 sene daha dünyanın bir numarası kalsın. Ondan sonra konuşalım.
Ya 10 sene daha zaten dünyanın bir numarası kalabilirse büyük bir olay.
O zaman zaten hani bu tartışma biter bence.
Büyük bir olay. Bu tartışma biter yani. Hani bu sefer çünkü süre olarak da Lasker'le bu <laughs> sefer yarışmaya başlayacak. 20 sene olmuş olacak neredeyse.
Tabii canım, yani o yüzden birkaç sene daha bekleyelim. Carlsen biraz daha...
Nepo maçından sonra bu yayını bir daha yapıyoruz.
Evet, peki Nepo kaybederse ne olacak?
Nepo kaybedecek zaten.
O zaman arkadaşlar bu tartışmada kimin tarafını tutuyorsanız mutlaka videonun altındaki yorum bölümüne düşüncelerinizi yazın.
Yorumlarda Carlsen'cileri desteklerini bekliyorum. Burada biraz kendimi yalnız hissettim.
Ben de Kasparovcuların desteklerini bekliyorum. Kendimi yalnız hissetmeyin.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.